Merhaba arkadaşlar. Bugün fırında sebzeli tavuk yapacağım. Önce tavuğumuzu aldık, güzel yıkadık. Sonra bu tavuğumuzu tenceremize alıp önce ön haşlama yapacağız. Sıcak suyumuzu yeteri kadar koyup bu kadar yeterli. Tuzunu da ilave edelim. Yarım saat sade tavukla haşlayacağım arkadaşlar. Ocağa koyup. Tavuğum haşlanıyor arkadaşlar. Yarım saat demiştim ama yarım saat fazla geldi. Şimdi 20 dakikada istediğim oranda haşlandı tavuğumuz. Şimdi sebzelerini ilave ediyorum. Şöyle 6 tane küçük boy kuru soğan, 6 tane patates ve havucum var 2 tane. Kuru soğanlarımı böylece atıyoruz. Bütün olarak atıyoruz yani. Haşlanacak tavuğumuzla birlikte. Sonra patatesleri de şöyle irice arkadaşlar, küçültmüyoruz. İkiye bölsek yeterli. Haşlanacağı için içinde dağılmasın. Bu şekilde patateslerimizi de verdik. Şimdi havuçlarımızda sıra. Havuçları da şöyle patateslerle bir haşlansın. Daha serttir bu, geç haşlanır ya, çok iri yapmayalım havucu. Bu şekilde doğradık. Bunları da ilave ettik. Şöyle bir bakalım. Kaşıkla yerleştirelim. Suyun içinde kalsınlar. Haşlamaya bu şekilde bir 15-20 dakika daha kontrollü bir şekilde haşlamaya devam edeceğim. Havuçları, patatesleri kontrol ettim arkadaşlar. Haşlanma işimiz tamam. Şimdi kapatıyorum. Bu ilk sıcağı gitsin diye bir 5-10 dakika bekleteceğim. Sonra diğer işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi fırınımı çalıştırdım 200 derecede. Biz işimizi halledene kadar ısınsın fırınımız. Şimdi tavuğumuzu alıyorum bu şekilde. Borcamın ortasına bırakıyorum. Sonra bu sebzelerimiz var ya, patates, havuç ve kuru soğanlarını böyle kenarına alıyoruz.
Bu şekilde. Tamam. Şimdi bir kaseme bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı zeytinyağı aldım. Bir tatlı kaşığı kadar da sıcak su ilave edip bu sosumu açıyorum. Ve tavuğumun üzerine gelecek şekilde yağını süzüyorum. Şöyle birazcık da salçasıyla tavuğumun her tarafını kaplıyorum. Yağı önemli bizim için arkadaşlar. Yağı her tarafına gelsin. Çünkü birazdan kızaracak. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi sebzelerimize suyundan, bu haşlamış olduğumuz suyundan 4-5 kaşık tepsimize dökelim. Banmalık suyu kalsın, güzel oluyor. İsterseniz bu suyu ilave etmeyebilirsiniz ama katın, güzel oluyor. Bu kadar yeterli. Şimdi kekik de buna çok yakışıyor arkadaşlar. Kekikten sebzelerin üzerine bolca gezdirelim. Evet. Tavuğumuz fırına gitmeye hazır. Tavuğumuzun üzeri güzel kızarana kadar fırında tutacağız. Şimdi fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğumun üzeri gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Sebzelerim de öyle. Mis gibi kokuyor şu an. Pilav yaptım yanına. Tavuklu pilavlı sunum yapacağım. Güzel oldu. Değişik şık bir sunum. Sofralarda misafirlerim benim çok beğenir. Her zaman yaparım. Sizler de deneyin mutlaka. Güzel oluyor. Ön haşlama yaptığımız için pişmeme riski yok. Lezzetli sebzesiyle tavuğuyla bütünlenmiş bir ana yemek oldu. Yapacakların ellerine sağlık. Güzel günlerde Bol sohbetli sofralarınızda afiyetle tüketin inşallah. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.